Ben şey soracaktım ama e, iki buçuk mu? Ne kadar fiyatları?
Piramidi şu an elli altı bin.
Gram.
Gram. İki buçuk.
Ne kadar?
elli altı bin.
elli altı bin. Evet. Kollarını kaldır havaya. Ko- Bağırma, bağırırsan ölürsün bak. Bağırırsan ölürsün, çantayı doldur. Sakın stres yapma. Yoksa beynine sıkarım, o ölürsün burada, gençliğine yazık olur. Bütün bilezikleri doldur. Bütün bilezikleri doldur. Bilezikleri doldur. Sakın sesini çıkarsan ölürsün. Bak. Stres yapma. Stres yapma bak.
Tamam.
Elimde çektim. Öyle yapma. Çantayı aşağı tut. Çantayı aşağı tut. Çantayı aşağı tut. Sıkarım yoksa. Sıkarım.
Tamam sıkma, tamam sıkma.
Sıkarım. Sıkarım bak ölürsün hadi.
Tamam sıkma.
Bırak. Çantayı at sıkma.
Bayılacağım.
Çantayı bırak. İn aşağı. Yere at. Yere at. Bırak. Çantayı yere.